Hala ayakta durabiliyor muyum? Sanırım saldırın işe yaramadı. Hadi göster o kararlılığını. Bundan sonra işe yaramayacak. Hadi başlayalım seni megalomanyak. Bundan sonra ayakta kalamayacaksın. Seni durdurabilmek için savaşacağım. Gücümün yetti sonuna kadar. Ölme vaktin geldi seni. Yaklaş ve olacakları hisset seni. Psikopat seni, manyak seni, megalomanyak. Hadi yaklaş meydana seni. Hadi bu meydana seni. Ne oldu? Vuramıyor musun seni gidi şeytan yavrusu? Belki ilk tanışmamızda dostluk ama şimdi olamayız. Sıktık geldin defalarca çıkarttın ama artık bu son alacak. Anılarımızı sıfırladın, hayatlarımızı mahvettin, zaman çekimi olsun, her şey sona erdi, yenilgiye hazırla. Bu senin sonun olacak. Bunu nasıl yapabildin sen? Biraz olsun değerimiz yok mu cidden? Galiba cidden yok. Ha? Sen gerçekten de sürekli tekrar ve tekrar bizi yok edeceksin değil mi? Bizi sürekli katletmekten ne zevk alıyorsun ki sen? Onun yardımıyla burada seni def edeceğim. Seni yok edesiye kadar durmayacağım. Aldığın her bir nefes için acı çekeceksin. Tüm bu soykırımları yaparken ne düşünüyordun ki sen? Ve hala cevap yok değil mi? Seni canavar, seni pislik. Herkes için dövüşeceğim. Kazanamayacaksın. Bu arada sonsuz bir savaş versek dahi son gücüme kadar savaşacağım. Ve beni zorlamaya devam edersen hareket dahi edemeyeceğinden emin olacağım. Hadi yaklaş ve olacakları hisset seni. Psikopat seni, manyak seni, megalomanyak. Hadi yaklaşmayı denesene, hadi vurmayı denesen. Ne oldu, vuramıyor musun? Seni gidi şeytan yavrusu, geber artık hadi savaşmaya devam, seni yok edeceğim burada. Hadi gel vurmayı denesene, hadi gel hadi. Öf, öf, öf. Yorulmaya başlıyorum evlat. Hadi artık pes et ve öl. Yoksa kaçınılmaz sona yaklaşacaksın. Ve bu senin ölmek için son sansın. Hadi devam et, beni yenemeyeceksin. Buradaki zamanın sona erdi artık. Buradan kaçışın yok, bunu biliyorsun. Artık buna bir son verme zamanı geldi. Hadi bu beni yenemeyeceksin. Bu son artık ölüm seni bekliyor. Bu zamana kadar iyi dayanın ama artık her şey bitti. Bu senin sonun, bu senin cezan. Hadi bu beni yenemeyeceksin. Hadi saldırsana, beni öldürmeyeceksin. Kaçınılmaz sona geldin. Her şeyin tükendi, ölüm seni çağırıyor. Hayatın artık sona eriyor. Cehennemde yanacaksın. Sonunda adaleti sağlayabileceğim.
Az kaldı, sonra kazanacağız. Nihayet özgürlüğe kavuşacağız. Mutlu sona geri dönme zamanı geldi. Tüm gücümü kullansam da gene yenemedim seni. Bu şeytanı yenmenin bir yolu var mı gerçekten? Bizi yine yok edeceksin sıfırlayıp değil mi? Ne kadar denesem dedim sürekli başarısız olacağım. Üzgünüm. Kardeşim bunu kaybetmiş olarak geri geliyorum yanına.